Fiziksel görünümüne ve gizemli davranışına rağmen bu sözde yaşayan fosil agresif değildir. Goblin köpek balığı oldukça tuhaf bir türdür çünkü V şeklindeki geniş burnu öne çıkar ve soyu tükenmiş hayvanları anımsatır. İlkel özellikleri ona ikinci adı olan yaşayan fosil adını verir. Doğal yaşam alanı Japonya suları olduğu gibi Avustralya, Hindistan, Fransa, Güney Afrika ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de görmek mümkündür. Bu hayvanın ayırt edici özellikleri arasında kafanın üst kısmını içeren tuhaf burunlarını ve V şeklinde biten düzleşmiş şeklini kolayca fark edebilirsiniz. Vücut boyutları ile ilgili olarak erkekler dişilerinden daha küçüktür. Uzunlukları üç ila dört metre arasındadır. Bununla birlikte dişiler altı metre uzunluğa ulaşabilir. Çok küçük gözlere sahiplerdir ve çok derin sularda yüzmektedirler. Yaşam süresi hakkında net bir bilgi bilinmemektedir. Goblin köpek balığı burunlarında bulunan Lorenzini ampulae isimli özel algılama organlarını kullanır. Bununla avını elektronik olarak tespit edebilirler. Çeneleri hızlı bir atılım için koşullanmıştır ve avlarını da böyle yakalarlar. İnce ve dar dişlerinin şekli bir delgeç şeklini alır ve arka dişleri çiğneme için tasarlanmıştır. Bu özellikle yumuşak avlarla beslendiklerini gösterir. Küçük balıklar, ahtapot, kalamar ve karides gibi. Alışılmış davranışları ile ilgili olarak goblin köpek balığını yakalamak çok zordur. Çünkü çok derin sularda yüzerler. En yoğun etkinlik dönemleri öğleden sonra veya sabahın erken saatlerindedir. Garip görünümlerine rağmen goblin köpek balığı saldırgan bir hayvan değildir. Çünkü insanlık için herhangi bir tehlike veya tehdit teşkil etmemektedir. Aslında insanlara yönelik goblin köpek balığı saldırılarına dair bir kayıt yoktur. Son olarak tuhaf çeneleri koleksiyoncuların ve izleyicilerin ilgisini uyandırmasına rağmen bu hayvan için hala koruyucu önlemler alınmamıştır. Fırfırlı köpek balığı bir köpek balığından çok yılan balığı gibi görünen, büyüleyici ve çok garip bir balıktır. Büyük bir ağzı, uzun ve ince bir gövdesi olan geniş başlı bir hayvandır. Fırfırlı köpek balığının ağzı, diğer köpek balıklarının çoğunda olduğu gibi burun ucunun arkasında değil, vücudun sonunda bulunur. Solungaçların kenarları fırfırlı bir yapıya sahiptir ve köpek balığı adını buradan alır. Fırfırlı köpek balıkları zamanlarının çoğunu deniz dibine yakın derin sularda geçirirler. Fırfırlı köpek balığı büyük bir ağzına hakim olduğu geniş ve düz bir kafaya sahiptir. Ağzın her birinde üç nokta şeklinde bulunan çok sayıda keskin dişleri vardır. Bu dişler yirmi beş sıra halinde düzenlenmiştir ve geriye dönük üç yüz diş vardır. Çoğu köpek balığının aksine fırfırlı köpek balıklarının gözlerini örtecek hassas bir zarı yoktur. Çentik oluşturan zar, göz üzerinde yatay olarak hareket eden ince fakat sert bir zardır. Bir köpek balığı potansiyel olarak tehlikeli durumlarda gözlerini korumak için ince zarlarını kullanır.
Köpek balığında karnı boyunca dolaşan bir çift kalınlaşmış deri kıvrımı vardır. Bu kıvrımların işlevi bilinmemektedir. Büyük avların yutulmasından sonra sindirim sisteminin genişlemesine uyum sağladıkları düşünülür. Büyük karaciğer, köpek balığının sudaki konumunu korumasına yardımcı olan çok miktarda düşük yoğunluklu yağlar ve hidrokarbonlar içerir. Fırfırlı köpek balığının iskeleti kalsiyum bakımından düşüktür. Çünkü içinde yaşadığı derin su besinleri fakirdir. Fırfırlı köpek balığı hem Pasifik hem de Atlantik Okyanusu'nda geniş bir yelpazeye sahiptir. bin ila bin beş yüz metre derinlikte suda yaşayabilir ancak genellikle beş yüz ila bin metre arasında derinliklerde bulunur. Bazı Japon sularında elli ila iki yüz metre arasındaki derinliklerde suda fırfırlı köpek balıkları bulunmuştur. Bilim adamları yakalanan fırfırlı köpek balıklarının mide içeriğini analiz ederek mürekkep balığı, ahtapot ve diğer köpek balıklarının yediklerini keşfettiler. Bununla birlikte beslenme teknikleri bilinmemektedir. Fırfırlı köpek balığının ağzını çok geniş açabildiği ve yarısı kadar olan avını yutabildiği söylenmektedir. Cevaplanması gereken bir bilmece ise yavaş hareket eden köpek balığının hızlı hareket eden mürekkep balığını yakalayabilmesidir. Balığın uzun, ince şekli yarıklarda ve mağaralarda avlanmasını sağlayabilir. Bilim adamları köpek balığının genellikle avını vurduğundan şüphelenirler. Solungaç yarıklarını kapatıp hayvanları emen kısmi bir vakum oluşturarak daha küçük ve daha zayıf bir av çekebilir. Ağız çok büyük olmasına rağmen çenelerin yapısı fırfırlı köpek balıklarının diğer köpek balıkları kadar sert ısırmayacaklarını göstermektedir. Kağıt balıklarının boyları beş buçuk santimden başlayarak on bir ila on yedi metreye kadar uzayabilmektedir. Uzun, kurdele benzeri vücutlu, kesik başlı, büyük açılabilir ağızlı bir canlıdır. Ağzında dişi olmayan bu balığın gözleri görece küçüktür. Son derece uzun, gözün üstünden kuyruğa uzanan sırt yüzgeci tabanı vardır. Ön kılçıklar uzanıp küçük kapaklarla biter ve kuyruğunun da uzayan kılçıkları vardır. Kağıt balıklarının üremesi yılın ikinci yarısında gerçekleşir ve yüzeye yakın yerlerde sırt yüzgecinin önünde çok uzun kılçıklar olan larvalar bulunur. Kağıt balığının beslenme tarzı ise çoğunlukla özgür yaşayan küçük omurgasızlar, özellikle parlak karides benzeri kabuklular, ayrıca kalamar ve küçük balıklardır. En az bin metre derinlikte yaşayan kağıt balıkları açık okyanusta, ayrıca görece daha alçak derinliklerde ama açık sularda da bulunabilir. Örnekler nadiren karaya vurur. Kağıt balıkları tüm okyanuslarda yaşamakla birlikte bir türü Akdeniz'e kadar uzanmaktadır. Yaygın olarak en az on bir metre uzunluğa ulaşabilen kağıt balığı dünyadaki en uzun balıktır. Bilimsel olarak teyit edilmiş olmasa da uzunluğunun iki katına yani neredeyse on yedi metreye kadar büyüyebilir.
Kağıt balığı uzunluğuna göre pek ağır bir balık değildir. Büyük örneklerinin ağırlığı iki yüz yetmiş iki kilograma kadar çıkabilir. İlk duyulduğunda bu ağır gibi gelebilir ama yedi ila on bir metre uzunluktaki bir balık için ağır değildir. Engerek balıkları tuzlu sularda yaşayan ve iğne gibi dişleri olan bir balık türüdür. otuz beş ila altmış beş santimetreye kadar büyürler ve gündüz vakitlerinde yüzeyin bin üç yüz ila bin yedi yüz metre derininde yaşarlar. Geceleri ise doksan metreye kadar çıkabilirler. Çoğunlukla tropik ve ılıman sularda yaşarlar. Bilinen en yırtıcı avcılardan birisidir ve genellikle avlarını onları avlamadan önce bir araya toplarlar. Bunu başarabilmek için evrimsel süreçte sırt dikenleri üzerinde oluşan ışık üreten bir organı kullanırlar. Aynı zamanda bu ışık sayesinde olası eş adaylarına mesajlar gönderirler ve rakiplerini uyarırlar. Su içerisinde tamamen hareketsiz kalan avcı, sırt dikenini yavaşça sallayarak ışığı yakıp söndürür ve bu sayede gerekli mesajları iletebilir. Çoğunlukla avlanma sırasında kullanılan bu ışığı, av konumundaki balıklar besin zannederek avcının yanına kadar yaklaşırlar. Işığın aslında ne olduğunu anladıklarında iş işten geçmiştir. Ayrıca genellikle ejder balıkları ve diğer küçük balıkları avlanma sırasında dişleri sebebiyle aldığı darbeleri omurgasındaki ilk kemik emerek azaltır. Yapılan araştırmalar türün saniyede vücudunun iki katı kadar mesafe alabilecek hızla yüzebildiğini gösterse de bu veriler henüz doğrulanmamıştır. Türün avcıları arasında ise yunuslar ve köpek balıkları bulunmaktadır. Bir kere avlandıktan sonra uzun süre tok kalabilirler ve vahşi doğada otuz ila kırk yıla kadar yaşayabildikleri bilinmektedir. İlginç bir şekilde diğer canlıların aksine koruma altına alındıklarında sadece birkaç saat hayatta kalabilmekte ve sonrasında ölmektedirler. Damla balıkları ortalamada otuz santimetreye kadar büyüyebilen, genellikle Avustralya'nın güneydoğu sularında bulunan, okyanusun sekiz yüz metre kadar derin noktalarında bile yaşayabilen ilginç canlılardır. Görünümlerinden de belki tahmin edebileceğiniz üzere insanların yiyebileceği bir hayvan türü değildir. Ancak kimi zaman balıkçılar tarafından diğer okyanus canlılarının, özellikle yengeçler ve ıstakozların avlanma sırasında yakalanabilirler. Ne yazık ki birçok balıkçı bu hayvanları yakaladığı zaman suya geri bırakmak yerine onları ölüme terk etmeyi tercih etmektedir ve bu nedenle bu tuhaf görünümlü canlıların soyu hızla tükenmektedir. Damla balıklarının eti sudan sadece birazcık daha yoğundur. Bu nedenle balık neredeyse hiç enerji harcamadan suyun üzerinde kalabilir. Vücudunda çok az miktarda kas bulunmasından ötürü bu şekilde tuhaf bir görünüme sahiptir. Ve genellikle bulunduğu derinlikteki okyanus tabanında dolanıp önüne her ne çıkarsa yemeye çalışır. Aslında tür su altındayken bu kadar tuhaf gözükmez. Suyun hidrostatik basıncı altında bu şekilde görünürler.
Fener balığı, ılık ve sıcak deniz tiplerinde yaşayan, çirkin görüntüsüyle kendinden tiksindirse de etinin lezzetiyle sofralardaki yerini almayı başarmıştır. Fener balığına özel avlanma oltaları bulunmaktadır. Bu tür balık familyalarının vücudunda çok sayıda ışık saçan organ bulunmaktadır. Görünüşleri ürkütücü olan fener balıklarının vücutları üstten basık yassı bir haldedir. Tropikal iklimlere sahip deniz ortamında ve genellikle karanlık deniz diplerinde yaşarlar. Fener balıkları deniz altında yaklaşık olarak bin ila dört bin metre derinliğinde yaşamaktadırlar. Karanlık deniz diplerinde, çamurlu zemine bedenlerinin bir bölümünü gömmek kaydıyla kendilerini kamufle ederek avlanırlar ve hayatlarını bu şekilde sürdürürler. Vücudunun dış kısmı diğer balıkların aksine pulsuz ve kaygan bir deri yapısına sahiptir. Bu kaygan sıvı insan derisi için oldukça zararlıdır. Büyük bir kafa yapısına sahip olan fener balığının yaklaşık olarak kafası vücudunun üçte ikisini kaplamaktadır. Oldukça büyük bir ağza sahiptirler. Hareketsiz yatarak oldukça büyük olan ağızları ile kendi büyüklüğündeki avlarını bile keskin ve sivri dişleriyle yakalayabilmektedirler. Uzun dişleri ucu kıvrık ve kanca tipinde bir şekle sahiptir. Esnek bir yapıya sahip olan fener balığının dişleri büyük avlarını yutarken arkaya doğru yatmaktadır. Yutma işlemini gerçekleştirdikten sonra dişler tekrar eski haline dönmektedir. Dişlerinin kıvrık ve çengel yapısı sayesinde yakaladığı avlarını kaçırması imkansız olmaktadır. Başlarının üzerinde bulunan ve olta işlevi gören av tertibatları sayesinde başarılı bir av gerçekleştirirler. Kafa üzerinde bulunan av tertibatlarındaki ışıklarını deniz diplerinde yakarlar ve avları için cezbedici bir durum oluşturarak daha kolay avlanmayı sağlarlar. Bu özellikleri nedeniyle bu balık türüne fener balığı adı verilmiştir. Fener balığı çeşitli olarak yirmi santim ile yüz seksen santim arasında değişen ölçülerdeki türleri bulunmaktadır. Ülkemizde genellikle altmış ila yetmiş santim olanları bulunmaktadır. Bunlar da yaklaşık olarak beş ila altı kilogram arasında gelmektedir. Deniz diplerinde yaşayan fener balıklarının erkekleri dişi fener balıklarına nazaran daha küçük yapıda olmaktadırlar. Ve dişilerinin sırtında asalak olarak yaşamaktadırlar. Dişi fener balıkları tek seferde bir milyon kadar yumurta bırakmaktadır. Yumurtalarını sümüksü uzun tüpler içinde bırakmaktadırlar. Görüntüleri çirkin ve tiksindirici olması nedeniyle satışları etkilememesi için balıkçılar tarafından yakalandıktan sonra derisi yüzülerek satıcılara gönderilmektedir.